Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Subway Surf oynayacağız. Yani El Clasico diyeyim ben size. Yani dünyanın en çok oynanan oyunlarından. Direkt bunu oynayacağım. Böyle şu olimpiyatlar yüzünden Rio'da oynanıyor, Brezilya'da. Türkiye'ye vermediler ya zaten. Neyse bu konulara girmeyeyim şimdi. Saat, bakın şimdi saate bakın, saat 1. Tamam. Play. Oynayacağız. Yeni yükledim. Biliyoruz. Hani oyunu yükledim, sildim. Öğretiyor şimdilik. Tamam, öyle normal. Ne olacak acaba şimdi? Altın tarafından gidelim. Altın her zaman iyidir. Lazım oluyor da ben oynamasını bilmiyorum. Tamam. Yok, istemiyorum. Tamam, play. Tekrardan play. Bu sefer gerçek oynayacağım. Hadi. Tamam, şimdilik bekleyelim biraz. Ya bak. Ya ölüp gidiyoruz ha vallahi bak. Neyse tamam, şimdilik dursun böyle. Yeni mikrofon aldım. Mikrofonla kullanıyorum. Önceden sesim çok kısık çıkıyordu. Hani mikrofonsuzdum. Var ya. İleride bayağı zorlaşıyor da yeni yüklediğim için alışamadım daha. Bir elimde mikrofonu tutuyorum. Kulaklık mikrofonuyla zor oluyor. Neyse tamam. Sorun yok. 3 dakika bu ama.
Arada sırada caps atıyorum. Yani kendim yapıyorum. Tamam. Olimpiyat meşalesi 40 tane toplayınca bir şey veriyor. Şu artık. Bakın bu benim gerçek oynayışım şimdi. Kaza yapıyormuşum. Şunlar çok saçma. Bak zorlaştı hemen şimdiden. Daha bunlar kolay hali de. Ben 1500 falan, bunlar kolay. Tamam dursun böyle. Hop hop. Gidiyorduk vallahi. Ya öldük. Kusura bakmayın arkadaşlar. Son bir kez daha oynuyorum. Son bir kez. Bundan sonra caps yapmaya başlayacağım. Hani yapıyordum da hazırlamasını yapacağım. Ama bak meşaleyi kaçırdık. Hadi sizin için kırmıyorum. Bir tane anahtar verdim. Tamam, şu anlık iyi gidiyoruz. İyi. Bu aralar video birazcık aksattım videoları da yeniden başlayacağım. Şu okullar açılınca çok bir şey yapamayacağım hani. Gün haftada bir video mu ne gelecek? Şaka yapıyorum. Tabii ki de gelecek. Video için yapıyorum ha, böyle bu kadar anahtar harcama.
Clash Royale bu aralar çok oynamıyorum çünkü fazlasıyla kupa düştüm. Pay to win, yani parayı veren düdüğü çalar hesabında. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadarmış. 6 dakikalık bir video olsun, hadi bakalım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.